Men sâmel aşrel evvele minel muharrami. Muharrem'in ilk 10 gününde kim oruç tutarsa urisel firdevsel âlâ. En yüce Firdevs cennetine varis kılınacak dedi. Firdevs yani cennetlerin en ortası, en gözde, en güzide yeri, bütün ırmaklar, kanallar yani kaynaklar, bütün cennetin ırmaklarının kaynakları Firdevs'te. Sen de tam orada bütün ırmakların kaynaklarının çıktığı yerde kaliteli yani çok değerli bir yerde cennette makamın olacak. Niye Muharrem'in ilk onunu oruç tutarsa? Firdevs cenneti çok istenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ seltumullâhel cennete fesselûl Firdevs." Cennet isteyince Allah'tan Firdevs'i isteyin. Mesela hadiste olduğu için Firdevs'i isteyebiliriz. Anladım. Ama şimdi mesela cennette sipariş vermeye lüzum yok. Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın oğlu dua diyordu. Ya Rabbi cennetin şurasında beyaz bir köşk isterim. Şurada sarı olsun, şuradan dönsün, şuradan gelsin. Evladım dedi, böyle dua mı olur? Cennet iste, cennete yaklaştıran inançlar ve ameller iste. Duada haddini aşma dedi. Şimdi onun için ne demek istedim anladınız mı? Yani sen cennette böyle özel tarif mi? Ya sen zikrine bak, orucuna bak, ibadetine bak. Cenneti zaten aklından, hayalinden geçmeyecek şeyler hazır etmiş Allahu Teala. Onun için ama Firdevs'i isteyin buyuruyor. Onun için hadiste emir olduğu için Firdevs cennetini isteyebiliriz. Yani sadece cennet, Allah cümlemizi Firdevs cennetinin varislerinden eylesin. Amin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.